Herkese selam. Bugün Minecraft oynayacağız Allah. Dur ama bilgisayardan oynayacağız. Bir saniye ayarlayayım ekranı. Tamam. Çiftçilik yapıyordum ben burada en son. Dur, Caps Lock'u açtık. Bağlandı mı? Dur. Durun arkadaşlar. Bir bağlansın. Yani gerçek değil, o kadar paramız yok. Tamam. Şimdi bakın ben buraya biraz bir tane daha tarım yaptım. Buraya bir tane daha çiftçi geldi. Buraları çok çiftçi yaptım. Biraz daha çiftçi geldi. Bu arada yeni karakterim nasıl? Görüyorsunuz. Altın bacaklı. Kıyafeti şakayın perelinde. Şuraya bakın. Şöyle bir merdiven köyü tanıtayım size. Şöyle şöyle bir merdiven yaptım. Azıcık da şöyle dekorasyonlar ekledim. Ay sen ne yapıyorsun burada? Bunun adını çilek koydum. Bizim evimizdeki de çilek. Böyle süs yaptım. Ondan sonra şuradan sürekli düşüyordum ben. Bakın dur. Buradan sürekli düşüyordum. Buradan gelince düşüyordum. Emerci yapmak zorunda kalıyordum böyle. O yüzden buraya bir tane merdiven ekledim. Sonra şöyle bu arada dur. Göstereyim. Buraya bir tane merdiven yapmadım. Burada vardı zaten. Buraya bir tane sınırsız su kaynağı yaptım. Bakın. Bitmiyor. Burası bizim evimiz. üç kişilik. bir iki üç. Şu sarı benim. Burada işe eşyalarım var. Şu an işe yaramıyor çünkü bir yere gitmiyorum. Burada işte mesela böyle taş kazma, maş kazma bir şeyler falan var. Ama şu an tarımcılık yaptığımız için yani şöyle dur, çapayı alayım elime. Hatta elime bir şey almayayım. Allah'tır. Şöyle. Şuradan azıcık taş kazayım desem kazmayı almadık. Bunun adını da mırmır koydum şunun. Mırmır koydum adını. Burada kazan var. Kazan bir şey yaramıyor. Köylü falan bir şeyler yapıyor da anlamadım. Bakın çalışıyor tarladaki. üç kişi var. bir, iki. Şurada da var. Bak üç. Burada domuzlarımız. Aa üç olmuş. iki de. Elma yiyelim. Yam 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 yam. Mis gibi dalından. Şu ağacın dalından geldi. Ve işte batmak üzere. Bir abimize gidelim. Büyümek üzere.
Şunlar büyümek üzere. Neyse hadi yatağımıza gidelim. Çiftçiler yatağına gitti. Biz de gidelim. Şöyle uyuyalım. Gece boyunca uyunuyor. Tamam. Aç kapıyı. Elime alayım. Ama şu an gerek yok. Geçeyim. Ben burada çalışıyorum. Şimdi, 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 şimdi. Şu burada çalışıyor, o orada kaçırıyor. Ben de burada çalışıyorum. Bakayım büyümüşler mi? Bir gözlem atalım. Yok. Şöyle bir elma düşmüş mü diye bakalım. Bu arada fidan ektim buralara. Azıcık böyle süs olsun diye. Buranın etrafını böyle şöyle şey yaptım. Tahta kürekle. Azıcık böyle çimini şey yaptım böyle. Niyeyse tahta küreğim var ya. Sonradan dur. Şurada demir golem var iki tane. Onu iki tane değil galiba. Bir taneydi. Hatırlamıyorum. Orada oraya çıkamam. Ben orada bir tane yaptım. Yolu kestim. Şimdi basamağım kalmadı. elli altı tane de şeyimiz var ya. Azıcık ekmek yiyelim. Burada bizim abi var. Böyle. Aa dur. Gübre koyalım. Gübre koymayalım ya. Ver gübreyi, ver gübreyi. Burada abim böyle işte ne yapıyordu? Böyle keyif falan yapıyordu. Burası depo gibi bir şeydi. Depo gibi bir şeydi, dur. Depoydu böyle. Aa, merdivenin üstünde kaldım. Yak. Tamam. İşte böyle balkona çıkıyor burada bizim abi, keyif falan yapıyor. Sonra buradan aşağı iniyor. Sonra buradan koşa koşa shift'e basarak koşa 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 buradan geliyor abimiz. Buradan çiftçiliğe başlıyor bu abimiz. Lan sen de yapsana işçini. Bana veriyor galiba o da. Ben de bir köylü olarak geçiriyorum. Hoppa, domuzlarımız da. Niye su domuz var? Koyun yok. Domuzlar ne alaka? Yanlış yaptım. Kırayım da. Allahu Ekber. İnşallah bir şey yapmamışımdır değil mi? Bak şimdi. Olmadı.
Oldu. Heh. Bir tane fidan düşsün. Bir tane fidan. Bir tane. Çok istemiyorum. Bir tane. Bir tane düşsün. Aman be, hiçbir şey de çıkmadı. Tohum var mı diye şöyle. Tamam, çıktı. Güzel güzel çıktı. Boş bir yer varsa ekerim. Boş bir yer de yok. Bu niye büyümemiş? Sen niye büyümedin? Bunlar da... Aa dur. En iyi yol burası ya. Çok güzel. Bak buradan köylülerimiz çıkıyor. Yalnız buraya çıkmayın. Dikkat edin. Sonra şöyle emerjiyi de yapamıyor köylüler. Burada işte ağaçlarımız var. Allah. İşte yani ineğimiz var şurada. Dur. İneğimiz var. İnek! Dur. Gel. Gel. Hop. Oh canım. De. Alalım. Yani böyle bu kısa video oldu böyle. Azıcık kısa bir de video olacak. Burada bir tane iksirci abimiz var. Burada iksir falan yapıyor. Bakın burada iksir şeyi var. Simya standı var böyle. Bir şeyler koyuyor. Ben bu köyün sahibi olduğum için her şeyi giyebiliyorum. Aa, burada tavuğumuz var. Dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Bunun üstüne çip çip koydum ben. Gel çip çip. Gel. Saçma bir isim ama. Böyle işte ya. Köyümüz böyle. Şuradan inek salmıştık. Çık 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 çık. Ya hak. Allah. Door open. Hayır hayır, kaçma. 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 Bu arada bir tanesi niye eksilmiş? Buradan bir tane eksilmiş. Bu arada artık böyle yapabiliyorum ben. Tabletten yapamıyorum. Bak şimdi. Bak yakamıyorum. Yapamıyorum. Şöyle koyalım. Yani böyle işte. Hadi bakayım çalışın. İnek. Aa, bunun ineğin ismini ne koymuştuk ya? Söylemiştim, neydi o? Söylememiştim. Neydi? Ee, neydi ya? Peter, Peter. Oyun. Aa, yavruları var mı? Şurada kedi var. Peter orada.
Burada sınırsız su kaynağımız var. Bakın. Aldım. Geri koydum. Geri aldım. Aldım. Ben yine su alayım. İşte böyle çiftçi abimiz çalışıyor buralarda. Ben şöyle bir bakayım bir şeyler büyümüş mü diye. Aa, bir, iki, üç. Ee, yapma. Yapma yapma. Tamam böyle işte arkadaşlar. Aa, ticaretçi var. Böyle işte bakayım ne veriyormuş. Sonra kapatırız. Bakayım ne var ya. Süt kovasına yok. Lan dolandırıcı mısın sen ya? Ne? Ben onu zaten bulurum. Neyse neyse. Şimdi öldürmeyelim. Tamaları var. Allahu Ekber. Neyse böyle arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Ben kaçar. İşte böyle kısa bir videodu bu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.